Doğum sonrasında yapılacak olan en erken estetik müdahaleler aslında 6 ay sonrasında yapılabilir. İdeal süre 1 yılın geçmesidir. Bu tabii ki daha çok karın bölgesi için ya da mevcut yağ fazlalıkları için söylediğimiz noktalardır. Bunun haricinde özellikle meme ile ilgili müdahaleler elbette ki emzirme süreci tamamlandıktan sonra yapılması gerekir. Bu da emzirme bittikten sonra yine en az, en minimum 6 aylık bir sürenin geçmesi noktasında olmaktadır. 6 aydan önce ya da emzirirken yapılan işlemler hem enfeksiyon açısından hem de mevcut sonucun tam olarak oturmaması açısından belli sıkıntıları beraberinde getirilebilir. Elbette ki annelik çok kutsal, elbette ki çocuğu kucağına almak çok önemli ve çok güzel bir şey. Ama daha sonrasında kadın bir 6 ay sonrasında vücuduna baktığı zaman özellikle karın ve meme bölgesinde ciddi sıkıntıları görmekte ve bunlarla ilgili de çözüm arayışlarına girmektedir. Bu müdahaleler, tekrar söylüyorum, en erken özellikle karın ve bir liposuction yağ alma düşünülüyorsa en erken 6 ay sonra, ideali 1 yıl beklemektir. Meme ile ilgili herhangi bir şey yapılması isteniyorsa da emzirme bittikten sonra yine en minimum 6 ay geçmesini beklemektir.